Herkese merhaba, ben Sumeyra Teymur. Bugün elimde Richard Shotton'ın Karar Fabrikası isimli bu kitabı var. Biraz bu kitaptan konuşacağız. Bu kitap davranışsal ekonomi alanında yazılmış, aslında pazarlamacılara hitap eden bir kitap. Ama ben davranışsal ekonomi alanında yazılmış kitapları okumayı çok seviyorum. Neden? Aslında bir ekonomist değilim. Ya da herhangi bir şirketin pazarlama departmanında çalışmıyorum. Ama en nihayetinde bir tüketiciyim. Dolayısıyla hani pazarlamacıların bu triklerini biliyor olmak ya da satın alma davranışlarımızın arkasındaki düşünce hatalarını ya da dürtüleri biliyor olmak beni daha bilinçli bir tüketici haline getiriyor. Ben uzun süredir minimalist yaşıyorum biliyorsunuz. Bu yüzden satın aldığım her şey benim için çok değerli. Şimdi bu kitapta dediğim gibi davranışsal ekonomi alanında yazılmış ve kitabın kapağında şöyle yazıyor. Satın alma davranışlarını etkileyen yirmi beş düşünce hatası. Hani biz her zaman çok bilinçli tüketiciler olduğumuzu düşünüyoruz ya. Hani bana da sorsanız ben de derim ki bir şeyi satın almadan önce bütün opsiyonları değerlendiririm. Karşılaştırma sitelerine bakarım. Fiyat performansına bakarım. Sonra alacağım ürüne karar verdikten sonra fiyat karşılaştırması yaparım. İndirimleri beklerim. Şunu yaparım, bunu yaparım. Ama aslında bizim satın alma kararlarımızı etkileyen, bizim hiç farkında olmadığımız bir sürü bir şey var. İşte bu kitapta da yirmi beş düşünce hatasını anlatıyor. Aslında bunlardan çok var. Bu kitabın amacı bu düşünce hatalarını pazarlamacılara öğretip biz tüketicilere daha fazla şey satmalarını sağlamak. Biz de bilinçli tüketiciler olarak ne yapıyoruz? Bu kitabı okuyup bu düşünce hatalarını öğreniyoruz ve pazarlamacıların bu oyunlarına gelmiyoruz. Mesela size desem ki bir markete gittiğinizde arkada çalan fon müziği hangi içeceği satın alacağınıza etkiler mi? Bana sorsanız derim ki yok canım, ne alakası var? Benim hangi içecekleri sevdiğim belli. Hangi markaları tercih ettiğim belli. Damak zevkim oturmuş. Ne alaka arkada çalan fon müziği? Ama şöyle bir araştırma yapmışlar. Bir marketin şarap bölümünde iki hafta boyunca Alman bando müziği çalmışlar. Sonraki iki hafta boyunca da Fransız akordeon müziği çalmışlar. Ve Alman bando müziği çalan iki haftada Alman şaraplarının satışı yüzde yetmiş üç olmuş. Fransız akordeon müziği çalan iki haftada ise Fransız şaraplarının satışı yüzde yetmiş yedi olmuş. Ha, demek ki biz hiç farkında olmasak da arkada çalan müzik bile bizim neyi satın alacağımızı etki edebiliyormuş. Kitabı ilk okumaya başladığımda hani böyle on T L yazmayın, dokuz doksan dokuz yazın, fiyat birimini kaldırın, sınırlı süreyi vurgulayın gibi aslında artık bütün pazarlamacıların ve bütün tüketicilerin öğrendiği bir takım şeylerden söz ediyordu. Ben de bu yüzden biraz sıkılmıştım. Ama kitabın ilerleyen sayfalarında gerçekten çok ilginç konular vardı. Bunlardan bir tanesinde diyor ki ilk izlenimler sonraki deneyimleri şekillendirir. Bu ne demek? Şimdi şöyle bir deney yapıyorlar. Denekleri iki gruba ayırıyorlar. A grubu ve B grubu. A grubuna diyorlar ki size X birinden söz edeceğiz. Diyelim ismi Ali olsun. Bu Ali diyorlar zekidir, çalışkandır, atılgandır, eleştireldir, inatçıdır ve kıskançtır. Yani ilk önce olumlu özellikleri söylüyorlar, sonra olumsuz özellikleri söylüyorlar. B grubuna ise yine aynı Ali'den söz ediyorlar. Yine aynı sıfatları kullanarak söz ediyorlar. Ama bu sefer tersten. Diyorlar ki bu Ali e, kıskanç, eleştirel, inatçı, atılgan, zeki ve çalışkandır.
Yani ilk önce negatif özellikler, sonra pozitif özellikler. Sonra bu insanlara diyorlar ki bu Ali hakkında ne düşünürsünüz? Ve A grubundaki insanlar, yani ilk önce olumlu özellikleri duyan insanlar bu kişi hakkında daha olumlu şeyler söylüyorlar. Mesela bir tanesi diyor ki bu Ali diyor çok zeki ve çalışkan olduğu için aslında diyor kendi fikirlerine çok güveniyor ve kendi fikirlerini inatçı bir şekilde savunuyor. Ya da diyor işte diğer fikirlere karşı eleştirel bir bakış açısına sahip. Yani olumlu şeyler. Diğer taraftan B grubu, yani ilk önce negatif özellikleri duyanlar ise bu Ali hakkında daha negatif şeyler söylüyorlar. Bakın her iki gruba da tamamen aynı sıfatlarla tasvir edilmiş bu kişi. Ama sıfatların yerinin değişik bile olması bıraktığı imajı ne kadar değiştirmiş. Buradan şuna geliyor. Hani ilk izlenimler çok önemlidir. İlk izlenimi mutlaka pozitif verin ve eğer ilk izlenimi negatif verdiyseniz bunu değiştirmek de çok zordur. Yine kitapta aklımda kalan ilginç bir bölümde kötü konulmuş hedeflerle ilgili. Şimdi ben hedef koymayı çok severim. Çünkü iş yerinde büyük bir ekibi yönetiyorum. Ve ekiple beraber her zaman mutlaka yıllık, aylık hedefler koyarız. Aynı zamanda kendi kişisel gelişimim için de mutlaka hedeflerim olur. Ve hedefleri hani hem kendi kişisel gelişim anlamında hem de iş gelişimi anlamında ilerlemek için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ama bugüne kadar hedef koyarken hiçbir zaman bu acaba yanlış bir hedef mi? Ya da bu hedef beni yanlış bir yere götürür mü diye düşünmemiştim. Ta ki bu kitaptaki örneği okuyana kadar. Bu kitapta şöyle bir olay anlatıyorlar. bin dokuz yüz iki yılında Vietnam'ın bir şehrinde fareler peyda oluyor. Yani fare salgını var, her yer fare dolu ve bu farelerle başa çıkamıyorlar artık. Sonra yerel yöneticiler de şöyle bir kampanya başlatıyor. Diyorlar ki fare kuyruğu getiren herkese kuyruk başına on T L vereceğiz. Buradaki amaç hani insanların fareleri öldürmesini sağlamak, buna teşvik etmek ve dolayısıyla fare salgınını bitirmek. Aslında çok mantıklı bir hedef gibi görünüyor. Sonra bu kampanya başladıktan sonra ilk günlerde her gün işte binlerde kuyruk geliyor. İşte bin, bin beş yüz gibi. İkinci ay bu sayı çıkıyor günlük on binlere. Üçüncü ay fare kuyruğu sayısı geliyor yirmi beş binlere. Bunlar da diyorlar ki ya bu işte bir hata olmalı. Çünkü etrafta dolaşan farelerde de bir azalma falan yok. Ya nasıl oluyor diyorlar. Hem her gün binlerce fare kuyruğu geliyor, hem ortada fareler falan azalmamış. Sonra araştırıyorlar ve bakıyorlar ki insanlar sırf kuyruk getirip para alabilmek için fareleri önce besliyormuş. Sonra onları öldürüp kuyruklarını götürüyormuş. Yani bakın fareleri azaltmak için konulmuş bir hedef nasıl farelerin çoğalmasına sebep olmuş. Yani tam tersi bir yöne gitmiş. Bunu okuduktan sonra dedim ki artık demek ki hedeflerimi koyarken daha bilinçli olmalıyım. Bu kitapta aklımda kalanlar bunlar. Tabii bu yirmi beş düşünce hatasının hepsinden söz etmeyeyim. O zaman kitabı okumanıza gerek kalmayacak. Ama ben kitabı okuyup yorumları benimle paylaşmanızı istiyorum. Yine davranışsal ekonomi alanında çok sevdiğim bir kitap daha var. Akıl dışı ama öngörülebilir diye. Onu da başka bir videomda önermiştim. Yani bu kitap hani yedi üzerinden onsa o kitap on üzerinden on. Mutlaka bu her iki kitabı da okumanızı öneriyorum. Okuyanlar fikirlerini yorumlarda mutlaka benimle paylaşsın. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.